Efendim, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar taşıyarak bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen bir ilimizden sesleniyoruz sizlere bugün. Rize'deyiz efendim. Uzman bir isimle beraberiz. Yine sektörlerin öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya her hafta olduğu gibi bu hafta da devam ediyoruz. Bizler burada Süleyman Bey'i tanıyacağız, faaliyetlerini konuşacağız, halka ne gibi hizmetler sunuyor, sizlere ne gibi yardımcılar olacak hepsini öğreneceğiz kendisinden ama önce kendisini tanıyacağım.
Evet.
Süleyman Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkür ederim.
Çok güzel.
Tanıyalım sizleri biraz.
Ben Süleyman Coşkun, 1986 Rize doğumluyum. Faaliyetlerimiz inşaat sektörü alanında ama geçmişe dönük baktığımızda 1940'tan beri sektörde değil de başka bir sektörde faaliyet gösteren bir firmanın bireyiyim. Coşkun Kundura kuruluşundan gelmeyiz. 1940'tan beri bu yana gelen yapıda ben daha yenilikçi, daha değişik şekilde piyasaya girmek için böyle bir atılım yaptım. Yaklaşık 10 senedir bir faaliyetimiz var.
Çok güzel.
Bu 10 sene zarfında güzel projelere imza attık. Hem devlet adına hem de vatandaşa yönelik, bayileşmeye yönelik güzel adımlar attık.
Çok güzel. Şimdi serüven 1940'a dayanıyor.
Evet.
Ticari olarak köklü bir aile ve köklü bir firmasınız burada.
Evet. Evet. Evet.
Rize'de bilinen bir firmasınız.
Evet. Evet.
Bunun dahilinde ben biraz nasıl atılım yaptınız sizler bu sektöre? Bu 10 yıllık geçmiş nasıl geliyor? Ben onu çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle diyeyim, ben aslında arasan doğalgaz işleriyle, altyapı işleriyle İstanbul'da da faaliyet gösterdim. Okuldan mezun olduktan sonra. Ondan sonra tabii değişik bir şeyler yapmaya karar verdik. Yani sektörümüz gitgide yavaşlıyordu. Değişen konjonktürü takip etmemiz gerekiyordu. Bunun adı altında inşaat sektörüne atılalım dedik. İnşaat sektöründe de sadece o kaba inşaat malzemeleri ya da bilinen şeylerin dışında farklı ürünler getirip hem memleketimize hem ülkemize faydalı bir şekilde değerlendirmek için bu yola baş koyduk.
Çok güzel.
Yani firma yöneticiliklerinden, altyapıda sorumluluklarından, yani bu tür projelerde yer aldım. Şu anda da bir toptan ağımız var. Rize, Artvin ve Trabzon olmak üzere il ve ilçelerde toptan satışımız var. Online sayfamızdan da sipariş geçilebiliyor. Artık kataloğumuz var, lojistiğimiz var. Siparişe göre götürüyoruz.
Süper. Peki burada tam olarak ne gibi hizmetler sunuyoruz? Çünkü burası büyük bir yer. Hani malzemelerin, birçok malzemelerin olduğu ve satışlarının sunulduğu bir yer.
Evet.
Burada tam olarak ürün skalamız neler, kalite bandımız neler ve neler satıyoruz burada?
Evet. Şimdi herkesin bir vizyonu var. Biz vizyon olarak kendimize kalite ve güveni esas alarak yola çıktık. Kalite Tartışılmaz, önemli arz eden bir şey. Bir de asas önemli olan güvendir. Karşılıklı güvendir. Ya biz bölgede bize şu lakabı koydular. Güvenilir toptancı. Yani bunu almak benim için çok gurur verici bir şey.
Kesinlikle. Özellikle bir ticaretle uğraşıyorsanız daha da önemli.
Yani daha da önemli ve o güveni sağladıktan sonra satılmayan bir ürün yok. Ürün kalitemiz olarak biz ilk önce buraya ürün tercih ederken, yani müşterilerimize sunmadan önce biz bu ürünleri deneterek ve onayını kendi ekiplerimizden alarak satışına sunuyoruz. Yani sıradan bir ürün alıp da koymuyoruz. Bu da bize tabii başarıyı götürüyor. Müşterilerin de güveni bu şekilde artıyor. Bir de dediğimiz lafa her zaman uyuyoruz. Kimseyi arafta bırakmıyoruz. Bir konsept mağaza açmayı planlıyoruz Rize'de ama biz sadece yatırımlarımızı Rize'de değil, biliyorsunuz malum Gürcistan yakın sınır ülkemiz. Orada da ihracat yaparak hem Rize'mize hem ülkemize bir katkı sağlamak istiyoruz. Bir de bazı hedeflerimiz var. Şu anda onlardan bahsetmek istemiyorum. Ulaşırız, ulaşmayız bilemiyorum ama sadece Rize amaçlı değil, Türkiye amaçlı bazı hedeflerimiz var ve onları da inşallah yerine getireceğimize inanıyorum. Hedefimiz o yönde.
İnşallah efendim.
Rize'de şöyle söyleyeyim. Rize'de ilk önce ticareti öğreteceğiz. Ondan sonra Türkiye'ye ticareti öğreteceğiz.
Süper, çok güzel.
Hedefimiz o. Ulaşırız, ulaşmayız bilmiyorum.
İnşallah, İnşallah hedefiniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyorum.
Evet.
Peki izleyicilerimiz, Rize halkı ve diğer yapmış olduğunuz faaliyetler konusunda Artvin, Trabzon gibi yakın il ve ilçelerdeki kişiler sizlere ulaşım sağlamak istediklerinde, sizden hizmet almak istediklerinde nerelerden ulaşım sağlayabilirler?
Çok teşekkür ediyorum. Evet. Biz de web sitemizden ulaşabilirler, telefon numaralarımızdan ulaşabilirler, web sitemizdeki ürün yelpazelerini görüp oradan ulaşabilirler. Instagram adresimizden ulaşır, Facebook adresimizden ulaşır. Ulaşmak isterse çok rahat ulaşır.
Süper. Peki ürün yelpazemizden bahsetmişken bizler burada nelerin satışlarını gerçekleştiriyoruz?
Bizler iç ve dış dekorasyon olarak bütün malzemeleri temin edebiliriz. Sadece kaba malzeme hariç. Yani bu kaba malzemede bahsettiğim tuğlası, çimentosu, o tarz şeyler. Ama dışarıdaki yalıtım sistemleri ve söve süslemeleriyle birlikte içerideki dekorasyon ürünleri, asma tavan malzemeleri, aklınıza ne gelebilirse su yalıtım sistemleri, onlar da mevcut. Yani o tarz ürünler genelde satıyoruz ama kaba malzemeye girmiyoruz.
Çok güzel. Peki burada kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Evet. Şu anda sigortalı 5 tane personelimiz mevcut. Bir de ben Bağkurlu olarak 6 kişi.
Çok güzel.
<laughs>
Peki bunun yanı sıra biraz projelerinizden bahsetmek istiyorum. Çünkü burada artık üstesinden geldiğiniz birçok imza attığınız projeleriniz bulunuyor.
Evet. Evet.
Biraz da bunları detaylandırmak istiyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim, devlete bağlı işler de yapıyoruz. Ya, kurumların isimlerini vermek pek istemiyorum. Devlete bağlı Çözülemeyen işleri çözüyoruz diyeyim ben size. Biz yani her işe girmek istemiyoruz ama zor bir durum olduğu zaman oraya biz gidiyoruz ve başarıyoruz. Bu daha bizi memnun ediyor. Her işe girmek istemiyoruz. Hatta elimizde bekleyen şu anda birkaç tane daha kurum, devlet kurumları ihaleleri var. Ama biz onlara şu anda isimlerini bahsedip de ortalığı karıştırmayalım.
Çok güzel. Peki son olarak şunu sormak istiyorum sizlere.
Evet.
Burada bir müşteri portföyü edinmişsiniz.
Evet.
Burada aslında bir aile ortamınızda müşteriden çok aile edinmişsiniz kendinize.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu nasıl sağladınız? Aynı zamanda merak ettiğim bir şey var.
Şimdi
Her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
aslında her bütçeye hitap ediyorum. Şöyle söyleyeyim, aile ortamı çok önemli. Benim de bahsetmek istediğim konuydu. Yani benim Artvin'deki bayim beni arayıp da ya Süleyman Bey burada lastik fiyatları yüksek, bana oradan uygun lastik alıp gelir misin demesi bile benim çok hoşuma gidiyor.
Kesinlikle.
Bu karşılıklı güven aile yapısından gelen bir şey. Ya oradaki bir atıyorum kırsalda olan bir kişinin hastası olduğu zaman ya Süleyman Bey şurada bir hastamız var ilgilenir misiniz demesi bizi onur ediyor. Yani biz bu tür işlerle de uğraşıyoruz ve bundan da memnun oluyoruz. Başarımız da bundan geliyor. Tamamen aileleşme. Yani biz olayı maddi olarak görmüyoruz. Dediğim gibi benim olayım para değil ya da benim olayım hırs değil ya da bazı şeyleri yıkmak, yeniden kurmak değil. Benim olayım ticareti öğretmek, düzgün ticaret yapılması. Bugün yaşam çok zor. Yani standartlar çok yüksek. Bu şekilde olduğu zaman bazı şeylerden fedakarlık etmeniz gerekiyor ve biz bu fedakarlıkları yapıyoruz.
Çok güzel.
Yani olayımız sadece para değil, başarmak.
Süper. Bu doğrultuda aslında sizleri birçok sektördaşlarınızdan ayıran özellikler bulunuyor.
Kesinlikle.
Çünkü burada tercih edilmezin asıl amacı, evet asıl amacımız ticaret ama ticari anlamda daha çok çalışmak değil de başarmak ve güveni sağlamak.
Evet, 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 evet.
Güvenden sonra zaten sizlere başarı geliyor ve onun takdirinde de zaten ticari yolunuz açılmış oluyor.
Aynen, aynen. Fazla da sır vermemek lazım.
Peki kesinlikle fazla da kesinlikle.
Taklidimiz yapılmaz. Evet.
Bununla beraber biz burada hoş sohbetimizi sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır Süleyman Bey?
Öncelikle ziyaretinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum. Rize'de tercih edilip aranmamız çok güzeldi. Hoşuma gitti. Yani röportajımızın da verimli geçtiğine inanıyorum. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Vatandaşlarımıza da ne diyebiliriz? Sağlıklı günler diliyoruz. Biliyorsunuz bir pandemi sürecinden geçiyoruz.
Maalesef.
Nasipse bu da kalkıyor yavaş yavaş. Ben ona inanıyorum. Sabırlı olmamız lazım. Dünya şartları değişiyor. Dünyada bazı taşlar yerinden oynuyor. Yani bunları sabırla karşılamamız lazım. Kendi işimize bakmamız lazım. Bir başkasının yaptığıyla ya da bir başkasının yaptığı işe göz koymakla bu işler olmaz. Herkes kendi işini yapsın. Kimseyi kimse rakip görmesin. Zaten başarı gelecektir. Biz kendimiz kimseyi rakip olarak görmüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kendimiz kendimizin önündeki işleri yapabildikçe başarıyoruz.
Yani biz kendimizi bir yere koyuyoruz, onun üzerine her geçen gün çıkmaya çalışıyoruz diyoruz.
Aynen. Amacımız o.
Kesinlikle.
Amacımız o.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Kapılarınızı bizlere açtığınız için de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, sektöründe uzman bir isimle beraberdik.
Sağ olun.
Demiş olduğumuz gibi burada aslında amacı ticareti öğretmek ama güvenli ticareti, güvenilir ticareti öğretmek şahsi adına.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizler burada röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak yolculuğumuza devam ediyoruz.